Ah.
Nasıl oldun? Gerçekten sen misin? Bayan Sun. Ah. Ah.
Evet, çok daha iyiyim. Efendi Cao.
Sun.
Ah, önce siz söyleyin Efendi Cao.
Araya girip kendini siper etmeseydin, şu an ölmüş olurdum.
Savaş sanatlarını dedemden öğrendim. O hep derdi ki bu sanatı insanların iyiliği için kullanmazsak bizim de zalimlerden farkımız kalmaz. Merak ediyorum, kadın olduğumu öğrenmek sizi şaşırttı mı?
Sana bir şey sormak istiyorum. Sun senin gerçek adın mı?
Hayır. Benim adım Gongsun Li. Benim adım Gongsun Li. Bu da arkadaşım sevgili Jin. Bağışlayın. Rahat seyahat edebilmek için erkek kılığına girdim. Özür dilerim Efendi Cao.
Efendim, hanımefendinin ateşinin düştüğünü duydum. Bu beni çok mutlu etti.
Ben Gongsun Li. Majestelerini selamlıyorum.
Hayır hayır, durun durun lütfen kalkın.
Puyang'tanım, Yongsun ailesinden. Dedem Gongsun Yu, Puyang şehri orduları başkomutanı. Siz majestelerine uzun yıllar sadakatle hizmet etti. Dedemi hatırlıyor musunuz?
Gongsun Yu, evet. Siz Gongsun Yu'nun torunusunuz öyle mi?
Evet efendim.
Aa, Efendi Chao, lütfen kalkın.
Sağ olun.
Siz de kalkın.
Majestelerini selamlıyorum.
Sanırım siz de tanıştınız. Bu da Çin... E...
Ben Efendi Cao.
Shenyang'dan bir iş için geldim.
Majesteleriyle tanışıyorsunuz demek öyle mi?
Ee, aha, evet, e, tanışırız evet. Ee, hazır Gongsun Yu'dan bahsetmişken o nasıl, iyi mi? Sağlığı sıhhati yerinde mi?
Majesteleri, geçtiğimiz günlerde Çin ordusu Puyang şehrine girdi. Dedem sonuna kadar direndi. Halkını korumak için son nefesine kadar mücadele etti. Elinden geleni yaptı. Ama savaşta hayatını kaybetti.
E, ne? Puyang şehri düştü öyle mi?
Evet. Majesteleri bunu bilmiyor muydu?
Ve Kralı Yevong'a taşındığından beri her hareketin için devleti kontrol ediyor. Dış dünyayla bağ yok. İzole yaşıyor.
Eğer dış dünyadan izoleyse, yaramı tedavi ettirmek için beni buraya nasıl getirebildiniz?
Aa, aslında...
Çin ordusu zalimdir. Kimseye acımaz. Ben artık iyiyim. Majestelerine yük olmamak için gitmem daha doğru olur. Çin ordusu saldırılarını sürdürüyor. Diğer beş devlet savunmasız kalıyor. Savaş bir an önce bitmezse masum halk canından olacak. Topraklarım işgal edilip ailem öldürüldü. Bir vatanım var ama oraya dönemiyorum. Majesteleri, bizi merak etmeyin lütfen. Veli olarak doğduk, veli olarak öleceğiz.
E, lütfen böyle söylemeyin.
Majesteleri, sizi tekrar gördüm ya, bu mutluluk bana yeter. Verdiğim zahmet için sizden özür diliyorum.
Efendim, bir sorun var.
Ah. Uzan lütfen, kendini yorma.
Teşekkür ederim.
Majesteleri, Başnazır haber gönderdi. Şandang ordusu isyan etmiş. Zhao ordusu da gizlice onlara destek veriyormuş. Prens Chunchao da ordunun başına geçmiş. Ana kraliçe onaylamış.
Hain Lü Bui. Yokluğumda ortalığı karıştırıyor demek. Chunchao. Yapma bunu.
Ana kraliçe beni hiç sevmedi. Ona karşı gelirsem bu sadece onu mutsuz edecektir.
Başnazır bana diş biliyor. Loay'ın isyanını ona karşı koz olarak kullandım. Muhtemelen intikam alacak. Amacı ne bilmiyorum ama iyiliğime olmadığı kesin.
Amacı ne olursa olsun seni bu zor duruma sokmak istemem. Dahası başnazır generallere bana yardım etmesi için emir vermiş. Majesteleri, beni merak etmeyin.
Majesteleri, bağışlayın. Bence Prens Chunchao ile birlikte Xianyang'a dönmelisiniz. Yoksa yeni sorunlar çıkabilir.
Çocukken Zhao devletinde zor bir hayatım oldu. O gece tek başıma kaçtığımda Zhao ordusunun elinde ölebilirdim. Hayatımı kurtaran kişi Gongsun Li'nin ta kendiydi. Bugün yine karşılaştık ve o bir kere daha benim hayatımı kurtardı. Bu bencillik olsa da onu bırakmamak için nedenlerim var.
Abi, izin ver ordunun fermanını kabul edeyim. Sen bu arada Gongsun Li ile biraz daha vakit geçir. Göreceksin, Şanyan'a sapasağlam geri döneceğim. Majesteleri, beni merak etmeyin.
Hı.
Bana çok iyi baktınız. Bugün kendimi daha iyi hissediyorum. Benim gibi sıradan birinin Wei kralını tekrar göreceği aklımın ucundan geçmezdi efendim. Bunlar sizin sayenizde oldu.
Övgülü sözleriniz için teşekkür ederim Bayan Gongsun. Bu kadar iltifata layık değilim. Birkaç gündür onunla birlikteyim. Sanırım hala bekar. Eğer Çin'e olan nefreti derin değilse, yıllardır içimde sakladığım duygularımı ona itiraf etmeyi çok isterim. Yapacak çok işim var. O yüzden gitmem gerek. Bayan Gongsun Li iyileşene kadar dinlensin. Her şey çok çabuk değişiyor. Eğer Çin ordusu senin için daha fazla sorun çıkarırsa bu nişanı kullan.
Ama bu çok değerli. Bunu kabul edemem.
Sen benim için ölümü göze aldın. Bu hediye hayatından daha önemli olabilir mi?
Tamam. Madem ısrar ediyorsunuz öyle olsun. Bunu kabul ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.